Evet dostlar, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün tarihlerden 14 Kasım Cuma günü yaptıklarımı anlatacağım sizlere. Şu an saat 11. Yine <laughs> yoruldum. 9-9.30 arası aslında işte Bağcılar'a gelmiştim yani. Hani kütüphaneden 8 gibi çıktım. 9 civarında buradaydım ama biraz oyalandım dışarıda 1-1,5 saat. Şimdi işte video çekeceğim. Öncelikle şu sosyal ve fen denemelerini şöyle hızlıca göstereyim. Sosyal 15'e 4 geldi. Çok fazla sürpriz yanlışım çıkmış. Fen de 16'ya 3 geldi. Analizlerini yarın yapacağım bunların. Şöyle yere attım. Bugün şu çözdüğüm sırayla göstersem daha çok içime siniyor bu arada. AYT ilk 10 sorudan bir tane deneme çözdüm. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Arkada da bir soru daha var. 3 tanesini falan yapamadım galiba 10 sorudan. Şu soru bence zordu. Bilmiyorum, ben bayağı zorlandım bu soruda. Zaten yapamadım da. Onun dışında yapamadım. Bunu yapamamıştım. Bunu yapamamıştım. Bunlar zor değildi çok. Bir tane daha vardı yapamadım. Bu değildi. İlk sayfada mıydı? Bir de bunu yapamamıştım. Bu izleyince kolaymış ama yapamamıştım işte. 7 doğru, 3 boş geldi. Sonrasında şundan aynı şekilde bir deneme çözdüm. Şöyle. Sadece bir soru yapamadım. O da şu sonuncu soru, karmaşık sayıda. Onun dışında hepsini yapabildim. Umarım bunlar zor sorulardır. Yani Barış Rengi zor diye aldım. Yapabiliyorum. Zor olması iyi olur. Limit türev integralde de 14 soru vardı. Yapamadım. Şunu yapamadım. Başka yapamadığım var mı? Bir de şunu yapamadım. Bunda da 2 tane boşum var. Geri kalanını yapabildim. Bu da fena değil. Bugün matematik için iyi çalıştım aslında. Bir de şuradan, bu kitaptan, Trigo'dan şöyle göstereyim. Şu ilk şunu atladım valla, bu açık kısımlarını hiç biliyorum zaten ama atladım. Şu birim çemberden başladım şöyle. Toplam 70-80 soru falan çözdüm galiba bu kitaptan bugün. Şöyle göstereyim. Sorular güzel. Zaten Apotem'in fasikülleri iyi yani. Çözümler de 2025-2026 çözümleri var uygulamada. YouTube'daki çözümler çok eski zaten. Bunu niye çözmemişim? Ha, burada bıraktım işte trigonometrik fonksiyonların bölgelere göre işaretleri. Bilinçli olarak burada bıraktım. Böyle bu sinli tanlı şeyler biraz böyle iç içe gibi geliyor bu konular. Burada bırakmak daha mantıklı olur gibi geldi.
Bunu da tekrar gönderiyoruz aşağıya. Sonrasında AYT kimya çalıştım. Yaptığım sırada göstermeye çalışıyorum. AYT kimyada bugün işte bu pilleri vesaire çalıştım. Zaten İstanbul'a geldiğimden beri AYT kimya çalışmamıştım. Bayağı oldu yani aslında. Konu olarak da olduğum yerde kalmıştım dolayısıyla. Bugün iyi ilerledim. Yani derişim pillerinin şu son 2-3 sorusu kaldı. Sonra artık elektroliz. Yani neredeyse elektrolize geldim sayılır. Elektrolizi de yarın halledersem artık organik kimyaya gireceğim. Öncesi bence fena değil şu an AYT kimyanın. İyi hallettiğimi düşünüyorum. Bir tane de AYT kimya denemesi çözdüm. 11 doğru 2 boş geldi. Boşlar nereden gelmiş? Bir tane bu elektroliz sorusu. Çalışınca bir daha bakarız. Bir tane de sonunda çözünürlük. Çözünürlük hala sıkıntı. Aslında hiç uğraşmadım. Yine eskisi gibi oldu. Çalışıyorum, sonra yine biraz unutur gibi oluyorum. Unutur gibi oldukça özgüvenimi kaybedip sorulara çok bakmamaya başlıyorum. Sonrasında AYT fizik denemesi çözdüm. Bir yanlış bir boş. İlk soru boş. Bu vallahi boş. Bu kısımları fiziğin nereden sıkıntı yerler buralar. Bilmiyorum, bu da onlara giriyor herhalde böyle. Kuvvetli muvvetli şeyler hiç iyi değil. Bazı kısımları hiç iyi değil. Diğeri de bunu niye yanlış yapmışım ya? Arada kalmışım da yanlış seçmişim. Neyse işte yanlış. Sonrasında şu empedansta kalmıştım. AYT fizikte. Empedanstan böyle bitmiş oldu. Yani alternatif akım da bitti. Artık soru vesaire var. Ama şu şey kısmını çalışacağım. Çünkü denemelerde buralardan kaçıyor. Göstereyim hemen. Şu Newton hareket yasalarına bir de tork ve dengeye yine bakacağım. Tork ve dengede de özellikle kütle ve ağırlık merkezi özelliğine bakmak istiyorum. Newton hareket yasaları kuvvet de bunun içinde oluyor. Burayı gerçekten iyi bir tekrar etmem lazım. Çünkü kaçabiliyor. Şu basit makineler kısmında bu arada dahil. Orada basit makineler de sıkıntı. Bilmiyorum. Bazı soruları çok garip oluyor ve yapamıyorum. Sonrasında geometri. 3 test çemberde uzunluk çözdüm. Bu arada baskıda hata olmuş. Bakın ikinci testte de 1 yazıyor. Üçüncü testte de 1 yazıyor. Sonra bir anda 4 oluyor. 3 test çemberde uzunluk çözdüm. Sonrasında şu analitik geometriden kitap çok güzelmiş bu arada ama zor ya. İlk <laughs> sorular bile zor. Bir de ben noktanın analitiği belki saçma gelebilir ama ben noktanın analitiği bana doğru analitiğinden bazen daha zor geliyor. Bilmiyorum. Garip soruları var. Şu şekilde bunda çok çok fazla bir şey çözmedim galiba. Bir test. Burada bir test daha. 3 test mi çözdüm? Ya 2 test ya da 3 test çözmüşüm herhalde. Aynen 3 test çözmüşüm ya. Ya işte siftahı yaptık. Zaten sonra bir şey kalmadı. Bu adım pekiştirme testleri falan var. Sonra doğru analitiğine geçiyor. Yani bir iki test daha var. Sonra doğru analitiği zaten. Sonrasında son olarak günün sonlarında Okuma yaptım. Şu genden proteineden bitkiye kadar olan kısmı şöyle okudum buraları. Tam bunu böyle ara ara yapmaya çalışıyorum. Fermentasyonu. Buraları full okudum. Bir bitki okuması yapmam lazım. Bir de iki testte şey çözdüm işte. Sindirim sisteminden de şöyle iki test çözdüm. Valla bugün böyleydi. Yani işte. Çalışma olarak 7 saat 35 dakika falan bu arada. Telefonla tuttuğum için videoda gösteremiyorum. Ama 7 saat 35 dakika. Bence matematik için bayağı iyi bir çalışma yaptım bugün. Neredeyse bütün konulardan deneme vesaire çözdüm. Fasikülden de çözüm yaptım iyi kötü. Geometri de fena değildi. Fen derslerine de iyi baktığımı düşünüyorum. Yani verimli bir gündü benim için. 7,5 saat özelinde bayağı verimliydi bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin günleriniz güzel geçiyordur. Hepinize iyi çalışmalar.